Herhangi bir yılandan bir ısırık ciddi zarar verebilirken ısırıkları tıbbi müdahale veya uygun panzehir yokluğunda ölümcül olabilecek ciddi derecede güçlü ve oldukça toksik bir zehre sahip bazı zehirli yılanlar vardır. Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün zehir verimi, toksitesi ve potensi açısından en tehlikeli ve en ölümcül 10 zehirli yılana bakacağız. Russell engereği. Russell engereği belki de Asya'nın en korkulan yılanlarıdır. Çoğunlukla Hindistan, Çin ve Güneydoğu Asya'da bulunurlar. Genellikle küçük sürüngenlerin ve eklem bacakların bol olduğu çayırlarda avlanırlar. En sevdikleri alanlar avlayacak kemirgenlerin bol olduğu tarım arazileridir. İnsan yerleşimine olan yakınlıkları bu yılanların en çok yılan ısırığı vakasından sorumlu olmasının sebebidir. Nadiren kuru ısırık kullandıkları için çoğu kurban her ısırıkta maksimum zehir dozu ile enjekte edilir. Muhtemelen Hindistan'ın en ölümcül yılanı olarak adlandırılmasının nedeni her yıl binlerce yılan ısırığı kaynaklı ölüme sebep olmasıdır. İyi bir Russell engereği ilk ısırıkta 147 mg'a kadar zehir verebilir. Çoğu insan için 40-70 mg'lık bir dozaj ölümcül olarak kabul edilir. Kurbanlar ısırık bölgesinde ve diş etlerinde şiddetli ağrı ve aşırı kanama yaşarlar. Zehirlerinin böbrekleri yok ettiği ve vücutta kanamaya neden olduğu da bilinmektedir. Bu yılanın ilk ısırığından kurtulan kurbanların %29'unun hayatını kaybetmesine neden olan uzun vadeli bir etkidir. Mojave çıngıraklı yılanı. Korkunç Mojave çıngıraklı yılanı ağırlıklı olarak Meksika ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çöl bölgelerinde bulunan çölün efendisidir. Rahatsız olduklarında aşırı agresif olmalarıyla ünlüdürler. Tehdit edildiğinde davetsiz misafir vurmadan önce sert bir uyarı vermek için çıngıraklı kuyruklarını sallarlar. Isırıkları çok sinir bozucu ve potansiyel olarak ölümcüldür. En yüksek ortalama zehir verimlerinden birine sahip olan bu yılan ilk ısırıkta yaklaşık 50-150 mg enjekte eder. Tüm çukur engerek türlerinin en zehirlisidir. Bunun onları dünyanın en ölümcül yılanlarından biri haline getirdiği düşünülmektedir. Zehirlerinin çok güçlü olduğu söylenir. Karamamba yılanı ve kral kobra gibi en korkunç yılanların toksitesine rakip olur. Bununla birlikte Mojave çıngıraklı yılanından gelen zehirin semptomlarının gelişmesi zaman alır ve kurbanların yanlış bir umut duygusuna kapılmasına neden olur. Yılanın ısırığındaki presinaptik nörotoksin etkilerini nötralize etmek için panzehir zamanında uygulanmazsa kurban bulanık görme, kas güçsüzlüğü ve nefes almada zorluk yaşayacak ve nihayetinde ölecektir. Ölüm engereği. 0.15 saniye ölüm engereğinin saldırı hızı budur. Tedavi gelmezse 6 saat içinde ölümle sonuçlanacak son derece güçlü bir nörotoksin enjekte eder. Diğer yılanların çoğundan farklı olarak ölüm engereği birinin yaklaştığını hissettiklerinde kendini göstermez. Onlar kamuflaj ustalarıdır. Yaprak birikintilerine ya da çalılıklara gömülüp dikkatsiz avlarını pusuya düşürmeyi beklerler. Ölümcül engereğin ısırığının kurbanlarının motor ve duysal fonksiyonlarındaki kayıpların yanı sıra solunum sistemi tamamen kapanır. Zehir dolaşmaya başladığında kurbanların semptomlar ölümcül seviyelere ilerlemeden önce sadece birkaç saati vardır.
Ölüm engereklerinin ısırık başına 180 mg'a kadar ortalama bir zehir verimine sahip olduğu tahmin edilmektedir. Ancak sağlıklı bir kişiyi öldürmek için sadece 10 mg'lık bir zehir dozu yeterlidir. Ölüm engereği zehrinin etkilerini yavaşlatabilecek veya tersine çevirebilecek bir panzehir olsa da kurban hala bu semptomları yaşayabilir. Panzehir zamanında uygulanmazsa ölümle sonuçlanabilir. Mavi krait. Sarımsı beyaz boşluklarıyla ayrılmış mavi siyah çapraz bantlardan oluşan renkli bir desene sahip bir yılana asla yaklaşmayın. Bu güçlü savunmasıyla ünlü mavisi kraittir. Asya'daki en zehirli yılanlardan biridir. Bu yılanın maksimum zehir verimi 18,4 mg olarak tahmin edilmektedir. Ancak ısırık başına üretilen ortalama zehir veriminin 10 mg'dan az olduğu söylenir. Yılan ilk ısırıkta tüm zehirlerini enjekte edecektir. Bu küçük ama son derece güçlü bir dozdur. Mavi krait yılanın hemen hemen tüm kurbanları bu listedeki diğer ısırıklardan daha yüksek bir envenomasyonla karşı karşıyadır. Tedavi edilmezse ısırığı ölümcül olacaktır ve yaklaşık 70 kurban ısırıktan birkaç dakika sonra kas felcine neden olan güçlü nörotoksin kokteyline yenik düşecektir. Panzehir tedavisi ile bile mavi krait ısırığı için ölüm oranı hala yüksektir ve hastaların %50'si panzehir tedavisine cevap vermez. Echis. Her yıl dünya çapında diğer yılan türlerinden daha fazla insan ölümüne neden olduğuna inanılan Echis, yılan dünyasındaki en kötü şöhretli katildir. Bu nispeten küçük bir yılandır. Ancak sizi bir yük treni gibi çarpacak ölümcül bir zehir dozu içerir. Echis için kaydedilen maksimum zehir verimi 72 mg'dır. Ancak ilk ısırıkta sadece yaklaşık 12 mg zehir enjekte ettiğine inanılmaktadır. Bu yetişkin insanlar için ölümcül bir dozdur. Yılanın zehrinin 5 mg'lık bir dozajında %80'den fazla bir envenomasyon olduğu tahmin edilmektedir. Şiddetli envenomasyonda kanama ve pıhtılaşma kusurları gibi ciddi sistemik semptomlar ve hipovolemik şok ısırıktan birkaç dakika sonra ortaya çıkabilir. Echis kırsal bölgelerde panzehir eksikliği göz önüne alındığında kurbanlar neredeyse her zaman ölümlerine yol açan bu tehlikeli semptomları yaşarlar. Kral Kobra. İnsanlara kral kobra kadar korku veren çok az yılan türü vardır. Dünyanın en uzun zehirli yılanı olan kral kobranın tek başına uzunluğu bile göz korkutmaya yeter. Dikilip insanın gözlerinin içine bakması bile insan ruhu üzerinde çok derin bir etkiye sahiptir. Kral kobrayı korkunç bir yılan yapan asıl şey onun zehridir. En güçlü zehir olmasa da kısa sürede kurbanın sinir sistemini sakatladığı bilinen ölümcül bir dozdur. Kral kobranın zehri düşük olabilir ama kurbana enjekte ettiği hacim ve zehrin öldürme hızı bu eksikliği tamamlar. Kral kobranın ısırığı kurbana o kadar çok zehir enjekte eder ki birkaç saat içinde bir fili öldürebilir. Hacimli dozu zehrin hızlı etkileriyle birleşince ortaya en kısa öldürme süresine sahip katil bir yılan çıkar. Bu süre 15 dakikadır. Kral kobra ısırığından 15 dakika sonra nörotoksinler felce, solunum yetmezliğine ve ölüme neden olur.
Karamamba. Karamamba, Sahra altı Afrika'nın yılan dünyasındaki en kötü şöhretli katilidir. Çoğu zaman dünyanın en ölümcül yılanlarından biri olduğu ve en zehirlisi olduğu söylenir. Ölümcül bir yılan olarak ünlenmesi muhtemelen yılan ısırığı vakalarının çoğunun karamamba vakaları olmasındandır. Panzehiri olsa da bu panzehir yılanın doğal habitatında kolayca erişilebilir değildir. Bu da her vakayı potansiyel olarak yaşamı tehdit eden bir durum haline getirir. Neyse ki karamamba utangaç ve münzevidir. İnsanlarla kavga etmek yerine kaçmayı tercih eder. Ancak tehdit edildiğinde ısırırlar ve muhtemelen onların tek saldırıyla yetinmediğini biliyorsunuzdur. Kurban karamamba olay yerinden kaçmadan önce en az 12 kez ısırabilir. Karamambanın maksimum zehir verimi genellikle 400 mg olarak verilir. Ancak saldırıda 280 mg'dan fazla enjekte etmeyecektir. Isırığın bir insanı öldürmesi için yaklaşık 15 mg zehir yeterlidir. Enjekte edilen zehirin etkilerini tersine çevirmek için uygun tıbbi müdahale yapılamadığında mağdurların ciddi semptomlar ortaya çıkmaya başlamadan önce yaklaşık 45 dakikası vardır. Doğu kahverengi yılanı. Avustralya'daki yılan ısırıklarının neden olduğu ölümlerin yarısından fazlasından sorumlu olan Doğu kahverengi yılanı, ülkedeki en ölümcül yılanlardan biri olarak kabul edilir. Şaşırtıcı bir şekilde Doğu kahverengi yılanların nispeten düşük bir zehir verimi vardır ve zehirin nörotoksinler, mikotoksinler ve pıhtılaştırıcılarının oldukça güçlü bir kokteyli olduğu söylense de bazı kurbanların uzun süre asemptomatik kaldığı bilinmektedir. Kurbanların çoğunda ise semptomlar ısırıktan 10 ila 15 dakika sonra ortaya çıkmaya başlar. Ayrıca kurbanların ısırıktan 30 dakika sonra doğu kahverengi yılanların ısırıklarına yenik düştüğüne dair raporlar vardır. Bu da onu zehri en hızlı can alan yılan yapar. Yavru doğu kahverengi yılanları bile daha düşük bir ortalama zehir verimine sahip olsalar da bir yetişkini öldürmek için yeterli zehir enjekte edebilirler. Bu yüzden asla doğu kahverengi yılanın yavrularının zararsız olacağını düşünmeyin. Altın halkalı kedi yılanı. Tamam, eminim ki bunu izleyen tüm herpetologlar ve yılan meraklıları muhtemelen altın halkalı kedi yılanının çok zehirli olmadığı yorumunda bulunacaklar. Ben de onlara katılıyorum. Muhtemelen altın halkalı kedi yılanından daha güçlü zehir içeren yüzlerce zehir yılan vardır. Burada hepsini saymam mümkün değil ama belki de siz bize 2 numarayı hangi yılanın hak ettiğini söyleyebilirsiniz. Altın halkalı kedi yılanına geri dönecek olursak bunlar Güneydoğu Asya'ya özgü hafif derecede zehirli arka dişli yılan türleridir. Isırıkları insanlar için ölümcül değildir. Çünkü zehirleri oldukça zayıftır ve yılanın ısırırken kurbanı tutması gerektiğinden genellikle yavaş yavaş salınır. Küçük bir zehir dozu insanlarda cildin ağrılı şişmesine ve renk değişikliğine neden olur. Devam etmeden önce sizin için 5 saniye sürecek küçük bir meydan okumam var. Bu videoda bir beğeni bırakır, abone ol düğmesine tıklar ve bildirim ziline basarsanız 25 yıllık inanılmaz şans elde edeceksiniz. Deneyin, gerçekten işe yarıyor. İç bölge taypanı.
İç bölge taypanın en toksik zehre sahip olduğu söylenir. Bu onun dünyadaki karasal yılanların arasında belki de en ölümcül yılan olduğu anlamına gelir. İç bölge taypanın tek bir ısırığı uygun tıbbi yardım alınmazsa öldürme oranı %80, yani neredeyse garanti olan değişmeyen bir toksin kokteyli sunar. Yılanın ortalama 44 mg zehir verimine sahip olduğuna inanılıyor. Bu da ısırık başına üretilen diğer ölümcül zehirli yılanlardan çok farklı bir özelliktir. Ancak bu küçük miktar, kral kobralar ve kara mambalar gibi yılanlar tarafından üretilen hacimli zehir seviyelerinden çok daha güçlüdür. Bu yılanın zehrinde solunumu inhibe etmek, kurbanın kan damarlarında ve dokularında kanamaya neden olmak ve kas hasarına ve felce neden olmak için hızlı bir şekilde tepki veren yüksek düzeyde nörotoksin olduğu bulundu. Tüm bu belirtiler insanı ölüme götürür.